Çok yakında başlayacak yeni diziler. bir numara Taçsız Prenses dizisi. Fox T V ekranlarında yayınlanacak olan dizinin başrollerinde Yağmur Tanrısevsin ve İsmail Hacıoğlu yer alacak. Enfi Yapım'ın üstlendiği dizi Ocak ayında başlıyor. iki numara Ömer dizisi. Star T V ekranlarında yayınlanacak olan dizinin başrollerinde Merve Dizdar ve Selahaddin Paşalı yer alacak. O G M imzalı dizinin hazırlıkları henüz devam ediyor. dört numara Aile dizisi. Show T V ekranlarında yayınlanacak olan dizinin başrollerinde Kıvanç Tatlıtuğ ve Özge Özpirinççi yer alacak. Ay Yapım'ın üstlendiği dizi yakında başlıyor. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.